Hadi sür de gidelim. Evet, biz geliyoruz. Evinizi getiriyoruz. Yürüyor evimiz, geziyor. Gezen evimiz arkada bizimle beraber geliyor. Evinize misafir olmaya geliyoruz. Evet arkadaşlar, Net Konteyner Prefabrik'e hoş geldiniz. Ben Metin Can. Bugün arkamda durmakta olan ürünümüzü tanıyacağız. Tiny House'umuzu tanıyacağız. Yürüyen evimizi tanıyacağız. Gezen evimizi tanıyacağız. Artık ne olarak isimlendirirseniz, konteynerda diyebilirsiniz, romorkta diyebilirsiniz, yaşam alanı diyebilirsiniz. Hepsi size serbest. İstediğiniz ismi verin. Bu bir yaşam alanı. Net Konteyner'ın sizleri ucuza barındırma amacıyla üretmiş olduğu konteyner ev sistemleri veyahut da yaşam alanları, modüler yapıları diyebiliriz. Ürünümüz görüldüğü gibi bir araçla çekilebilir özelliğe ve kabiliyete sahip. Bunun bir plakası da var arkadaşlar. Ruhsatı da var. Bunlara fazla değinmeyeceğim. Yapının geneline odaklanacağız bugün. Yapının genelinde kullanılan malzemeler her zaman olduğu gibi Net Konteyner yine sizin için özel ürünler üretmeye devam ediyor. Sizler ne isterseniz biz o tipte yapılar üretebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi römorklu çekilebilir tekerlekli bir sistemi var. Burada ufak balkon diyebiliriz veyahut da merdiven çıkışları diyebiliriz mevcut. Yan tarafta sabitleme ayaklarımız var. Şimdi arazinize çektiniz, bu ayaklardan sabitleyip sarsıntıyı, sallantıyı önleyebiliyorsunuz. Müşterimiz dedi ki üzerine ben arada bir çıkabileyim dedi. Onun için bir merdiven de yaptık arkadaşlar buraya. Bunu şasenin altına gizleyebiliyoruz. Evet, arkaya doğru dönüyoruz. Bu arkada yukarıda elektrik giriş noktası boğat var. Yan tarafında da tuvalet banyonun menfezi, havalandırma penceresi mevcut. Tuvalet giriş çıkışları nerede? Sular nerede? Evet, onlar aşağıda arkadaşlar. Yani yan duvarlardan çıkarmadık, aşağıdan çıkardık. Ama bahçe kullanımında genelde lazım olan bazı detaylar var. Şimdi onu da Burada bahsedeyim. Burada bir çeşmemiz var. Dışarıda kirlendik, toprakla uğraştık veyahut da sahilden geldik. Burada temizlenip ondan sonra içeri girebiliyoruz. Veyahut da bahçede elektrikle işimiz var. İçeriden seyyar çekmek yerine buradaki elektrikle kolay bir şekilde elektrik ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Pencerelerimiz antrasit, siyah. Trend böyle. Bu aralar hep antrasit gidiyor. Ondan sonra sinekliklerimiz mevcut. Ön tarafta yine bir sabitleme ayaklarımız. Bu bölgede yine bir penceremiz, çeki demirimiz var. Şu yukarıda Emre'den göstermesini isteyeceğim. Soba bacası detayı var. Ve Emre yakınlaştırırsa, içeride de gerçi onu görürüz ama ısı yalıtımında kullandığımız malzeme izocam marka taş yünü arkadaşlar. Yani oldukça ısı yalıtım seviyesi yüksek bir ürün. Hatta piyasadaki konteynerler içerisindeki ısı yalıtım seviyesi en yüksek üründen bahsediyoruz. Dışarıda kullandığımız duvar yüzeylerimiz fiber cement, çeliklerimiz oldukça kalın, profillerimiz kalın, yapı kalın. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyorum, çıkıyorum ve içeriye doğru göz atmaya başlayacağız. Kapımız kilitliymiş. Açıyorum. Kapımız açıldı. Modelimiz arkadaşlar iki ailenin yaşamasına imkan verebilecek özelliklere sahip. 8 metreye 3 metre, 24 metrekare bir yapıdan bahsediyoruz. İki tane odası var. İki tane oda birbirinden bağımsız kapılara sahipken içeride de birleştirilebilir bir kapısı daha var. Yani bu iki odayı birbirine bağlayan bir kapı noktası daha var. Şimdi içeriye ben giriyorum. Arkamdan Emre girecek odaya. Evet arkadaşlar, bu odaya girdik. Bu odayı şöyle düşünün. Karı koca, ebeveynler kullanıyor. Emre istersen bu kapıyı da alalım. Evet, burada kilitli. Şimdi bunu da açtık. Bu odadan mutfak bölümüne ve tuvalet banyo bölümüne erişim sağlıyoruz. Ayrıca diğer odadan da buraya erişim sağlıyoruz. Yani bu kameranın arkasındaki odayı ebeveynler kullanıyorsa buradaki odayı da çocuklar kullandığını düşünün. Odanın birini büyük, birini biraz daha küçük yapmak suretiyle güzel bir 4 kişilik ailenin, 5 kişilik ailenin kullanımına sunabiliriz. Veyahut da çekirdek aile, karı kocaların iki ayrı ailede kullanabilir arkadaşlar. Tuvalet, banyo kapılarda ayrılıp ortakta kullanılabildiği için. Mutfak dolabımızı görüyorsunuz. Beyaz MDF'den mutfak dolaplarımız var ve üzerinde mermerit kullanıyoruz. Teneke kullanmıyoruz arkadaşlar. Burada bir seyir camımız var. Mutfaktayken bayanlar bunu çok istiyorlar. Ben de çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle açtığımızda burayı hem buradan hava geliyor hem şimdi burada çalıştığını düşünün. Mutfakta zaman geçirdiğini düşünün. Dışarıdaki manzaradan mahrum kalmıyorsunuz. Burada bir buzdolabı alanımız var. Buraya mini buzdolabı koyup üstüne bir set üstü ocak yerleştiğinde minimal bir mutfak ihtiyacını karşılayabilir. Şimdi kapıyı açtığımızda burada da Bizi tuvaletle birleştirilmiş bir banyo karşılıyor. Şu anda içerisi fiber cement döşeli. Bataryaları yok. Neden? Müşterimiz çünkü bizden böyle istedi. Kendisi bataryalarını takıp bunun içerisini seramik fayans döşetecek arkadaşlar. O yüzden biz bunun içerisine herhangi bir başka işlem yapmadık. Sadece betopanlarını, fiber sementlerini döşedik. Ve buradan hemen diğer odaya geçiş yapıyoruz. Diğer odaya geçtiğimizde de şimdi burada iki tane pencere yer alıyor. Neden? Müşteri böyle istediği için. Müşteri ne isterse Net Konteyner o şekilde üretim yapıyor. Müşterinin istekleri eğer ki malzemeleri artırmadan devam ediyorsa fiyatları da değiştirmeden istediklerinizi yapıyor. Şu anda fiber sementleri duvarda görüyorsunuz. Burada bir priz noktası var. Burada bir priz noktası daha var. Şimdi hem sağında hem solunda priz noktaları var. Aynı zamanda prizimizin yanında uydu anteni girişi de var. Diğer odada da uydu anteni girişi var. Ve bu odada soba yakılabilir özellikle. Diğer odada da soba yakılabilir özellikle. Hem kaplama malzemeleri hem soba bacası burada oluşturulmuş arkadaşlar. Oda içerisinde kullandığımız kapılar dış kapılardan hariç buradaki Amerikan panel kapı arkadaşlar. Şimdi bu kapılar Amerikan panel kapılar. Burayı kapattık. Dış kapımızı kapattık. Veyahut da dış kapımızı açabiliriz manzara için. Bu şekilde sinekliğimizi kapatırız. Pencerelerimiz çift açılım özelliğine sahip. Bu şekilde. Şimdi dışarıda da vinç vesaire çalışması var. Evet, burada çift açılım istenmemiş. Tek pencerede istenmiş. Burada direkt açılım yapılabiliyor. Şimdi içerisi son derece serinleyebilir. Ve sineklerle, haşerelerle, böceklerle hiçbir irtibatınız olmadan tatilinizi geçirebileceğiniz bir tatil evinden bahsediyoruz. Veyahut da bunu devamlı yaşam amaçlı kullanan insanlara da sattığımız oldu. Yaptığımız oldu. Sürekli kullananlar da var. Minimal bir yaşam alanı isteyenler için oldukça uygun. Çünkü arkadaşlar günümüzde barınma ihtiyacını karşılayabilmek için apartman daireleri, evler, yazlıklar çok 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 yükseldi fiyatları. O yüzden tercih sebebi bunlar da biraz daha fazlalaşıyor. Hepimizin çalışma hayatından bir şekilde sıyrılıp tatil yapıp dinlenmeye ihtiyacımız var. Kimimiz gurbetteyiz, köyümüze gittiğimizde kalabilecek bir yere ihtiyacımız var. Kimimiz bir tatil yapabilecek bir alan alıyoruz, hobi bahçesi alıyoruz. Oralarda yaşam alanımız yok. Oralara ihtiyacımız var gibi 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 birçok alana biz hizmet ediyoruz. Zeminden bahsetmedim. Kilitli evlerimizde kullanılan laminat parkeleri biz arkadaşlar zeminlerimizde kullanıyoruz. Şimdi şuradan tekrar bu tarafa doğru Emre'yle bir daha böyle bir göz atalım kısaca. Ondan sonra fazla uzatmadan sizi görsel detaylarla baş başa bırakayım ben. Ama şunu hatırlatmadan olmaz. Şunu bir hatırlatayım size.
Bu evin fiyatını öğrenmek için www.netkonteyner.com internet sitemizi ziyaret ettiğinizde arkadaşlar orada güncel fiyatlarımız yer alıyor. Teknik bilgileri yer alıyor ve fotoğrafları yer alıyor. Şimdi bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Facebook, Instagram, Twitter. Bizim bütün sosyal medyada hesaplarımız mevcut. Her şey şeffaf. Sadece videolarımızda fiyatları yayınlamıyoruz. Çünkü videolar çok uzun yıllarca yayında kalıyor arkadaşlar. Güncel kalamıyoruz. O yüzden güncel fiyatlara ulaşmak için bizi mutlaka www.netkonteyner.com internet sitemizden ziyaret edin. Bizim bu şekilde içerikler üretebilmemiz için bize yardımcı olun diyoruz. Lütfen zili tıklatın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ama unuttuğum bir şey var. Telefon numarası Emre bana işaret ediyor arka taraftan. Şimdi 0541 191 51 51 nolu telefon bizim telefon numaramız. Buradan bize istediğiniz tüm konularda fiyat olur, teknik detaylar olur veyahut da bilgi amaçlı da olabilir. Arayıp danışabilirsiniz arkadaşlar. Bizler sizlere soruları cevaplamaktan mutluluk duyacağız. Sağlıcakla kalın diyorum. İyi günler diliyorum. Sizi teknik detaylarla, güzel görsellerle baş başa bırakıyorum.